Evet, geldik ikinci destemize. Hoş geldin, sefalar getirdiğin ikinci deste sahibi arkadaşım. Birinci deste ikiye bölündü. <laughs> Bu da videonun üçüncü bölümü oluyor. Bakalım inşallah bir daha bölünmez. <laughs> Bunu bari tam yayınlayabilmeyi umut, umut ediyorum ben. Şimdi nihai iyiliğin olsun, ilham versin, keşfettirsin, e, muhabbete vesile olsun. Niyetimi alıyorum baştan. Şimdi aklındaki, kalbindeki kişinin sana dair akıl, zihin enerjilerinde neler var dediğimiz zaman masumiyet enerjisiyle başladık. <clears throat> Seni masum bulan bir insan var ve varlığın, e, varlığın aslında onun hayatını değiştiriyor olabilir. Seven bir insan var burada ama varlığınla birlikte altı bir yedi bazı kaos, çatışmalarda hayatına dahil oluyor olabilir. Ama ne olursa olsun ani özgürleştirici bir kavrayışla ertelemeyi bırakıp değişimin getirdiği fırsatları kucaklamak isteyen bir insan var. Nihayet diyor mesaj, nihayet buraya kadar gelmişken şimdi pes etmen, pes etmen hayrına değil. Çünkü sonunda her şeye değecek diyen, onu uyaran da bir mesaj var. Yani şöyle bir şey söylüyor seninle ilgili. Ee, bu insan benim anladığım kadarıyla seni çok masum buluyorum. Sen benim hayatımı değiştirip dönüştürdün, dönüştürüyorsun ya da. Ve bu değişimle birlikte gelen fırsatları kucaklamak istiyorum. Çok yol aldık, birlikte çok yol aldık. Pes etmek istemiyorum. Çok uykusuz kaldım seninle ilgili. Ee, geceler bitmek istem, bitmek bilmedi çoğu zaman. Ama pes etmeyi düşünmüyorum nihayet. Yani sonuna kadar gelmiş olmalıyım. Hani tam olacak denen yerden dönmeyi istemiyorum. Her şeye değeceğini biliyorum diyen bir enerji var burada. Ee, duygularında ne var dediğimiz zaman burada yardımlaşma enerjileri var. Sana yardım etmek istiyorum, sana destek olmak istiyorum. Senin varlığın da bana yardımcı oluyor diyen bir insan var burada. Su dokuzlusuyla dileklerini gerçekleştirmek isteyen, endişelerini yok etmek isteyen, tekrar hayat sevgisiyle dolmanı isteyen bir insan var. Ee, o yüzden de birazcık seni bu aralar dertli kederli de görüyor olabilir. Çünkü yardım etme ihtiyacı duyuyor buradaki insan sana. Burada uykusuz geceler geçiren insan sen de olabilirsin. Bir şeye tırmanıyorsun, çabalıyorsun ama olmuyor olabilir ama hani sonuna kadar geldik, bir şeyler olacak diyen, bunu ümit eden bir insan var. Ama yine de burada inanç eksikliğini görüyoruz onda. Sizi dışlamak onun en büyük pişmanlıklarından biri oldu. Bu da onun sizden umudunu kaybetmesine neden oldu diyor. Ve burada korkan da bir insan var. Yani Bilinçaltı korkuları çok tetiklenen bir insan var burada seninle ilgili. Ve e, burada beden enerjisinde ne var dediğimiz zaman tapınak yoluyla kendi mabedine, kendi derinine, kendi inanç sistemine dönmeye ihtiyacı duyan, kılıç altılısıyla depresyondan artık kendisi de çıkmak isteyen, e, bir yolculuk, seyahat ümit eden, ferahlamak, rahatlamak murad eden bir insan var. Burada bir soy ağacı var, aile ağacı var. Diyor ki bu bağla, bağlantıyı zorlaştıran kültürel, kültürel farklılıklarımız var, farklı değerler, farklı inançlar, geleneklerimiz var diyen bir insan var. Bu bizim aramızdaki bağlantıyı zorlaştırdı, zorlaştırıyor diyen bir insan var ve burada diyor ki yani sen o kadar parlak, ışıl ışılsın ki hep bir numarasın, bir numarasın yani ve sana ulaşılmıyor. Bir fanusun içinde değerli bir mücevher gibisin, sana ulaşmak imkansız. Hani biraz soğuk geliyor da olabilirsiniz, biraz burnu havada da geliyor olabilirsiniz zaman zaman. Ee, ve seni hani böyle e, hep e, hiyerarşisinde bir numaraya koymuş. Yani hani böyle gözünü alamadığı bir varlık gibisin o, onun için. Beden dilinde. Çok başarılı da bulduğunu söylemek mümkün seni. Ve burada e, ruhunda ne var dediğimiz zaman samimiyet kartı geliyor. Samimiyet. Yani burada hani sana kendi samimiyetimi nasıl ispatlayabilirim? Hani sen, senin benim için çok değerli olduğunu nasıl ispatlayabilirim? Ya da hani e, dileklerini gerçekleştirmek istediğimi, sana yardımcı olmak istediğimi, e, bu sıkıntılı süreci bitirmek istediğimi nasıl ispatlayabilirim? Bu dengeyi nasıl sağlayabiliriz? Çünkü benim içimde derin bir keder var. Keder içinde sıkışıp kaldım. Olumlu bir değişim yaratma gücüne sahip olduğumu unutuyorum. Varlığınla değişiyorum. Ben kendi kendime kalınca, yalnız kalınca bunu başaramıyorum diyen bir insan var. Burada zaten bir pişmanlığı da vardı. Seni dışladığını düşünüyor zamanında ve bu da onun umudunu kaybetmesine sebep oluyor. Köklerinden gelen yargılayıcı enerjiler var ve burada da zaten soy ağacıyla, aile hayatıyla ilgili e, bağlantıyı güçleştiren kültürel farklılıklar, farklı değerler, farklı inançlar olduğunu söyleyen bir insan var. Ve burada tekrar o hayat ağacını görüyorum. Yani bu sanki kendi kültürü, değerleri, akrabaları, arkadaş çevresi, geleneği, anneannesi her neyse o çok köklü bu insanda. Çok güçlü değerleri var muhtemelen. Ve siz onunla uyuşmuyorsunuz gibi. Bu da aranızda ciddi bir mesafe, farklılık oluşturuyor gibi. Ama burada e, pes etmek istemeyen bir insan var. Yani her şeye değeceğini biliyorum diyen ve çok zorlu yokuşları tırmanmış bir insan da var. Bu insanla, ay çok affedersin. <coughs> Çok affedersin.
<coughs> Ay bir kapatayım. Ay arkadaşlar kusura bakmayın. Daha iyiyim ama sesim ve e, tabii birikmiş burada soğuktan dolayı öksürük beni rahat bırakmıyor yani. Neyse, burada e, soy ağacının devrede olduğunu, geleneklerinin, göreneklerin devrede olduğunu, zamanında bununla ilgili bir dışlanma enerjisine maruz kalmış olabileceğinizi, e, bunun üzüntüsünü, korkusunu yaşadığını, hani bunun bundan pişmanlık duyduğunu, ama hani çok aranızda fark olduğunu, hani senin böyle sanki ulaşılamaz e, number one gibi seni bir yere, bir taca koymuş, yani bir e, yere koymuş ve hani sen onun için ulaşılmaz gibisin ve ne yapsan başarılısın onun gözünde. Hissettiklerinde samimi olduğunu söylüyor. Dileklerini gerçekleştirmek istiyor, yardım etmek istiyor. Seninle ilgili seni masum buluyor ve senin için uğraştığını söylüyor. Yani bunlar da samimi olduğunu söylüyor. Ama zaman zaman kendi dengesinde bozulduğunu, zaman zaman çok keder içinde kaldığını ve ne yapabileceğini bilemediğini, gene köklerinin, geleneklerinin, hayat ağacının bu aranızdaki farklılıkların bir şekilde aranızda mevzu bahis olduğunu, sıkıntı olduğunu söylüyor bir şekilde. Aşılamıyor sanki o durum. Bir taraftan da şunu da alıyorum. Hani bu kederler bitse de kendi hayat ağacımızı büyütmeyi başarsak. Ama yani o kadar güçlü bağları var ki hani bu sanki <sighs> sanki böyle yorulamaz gibi. Peki olası eylemi ne olur diye bir soralım bakalım. İçe dönüş. Evet, hayatımı değiştir kartında da onun işaretleri var. İçe dönüş kartı. Gurur yapmak. Burada sen çok başarılısın. Sen seni bir üst mertebeye koymuş. Kendisi de gurur yapıyor tabii hani seninle işler olmadığı zaman ve denge kartını tekrar verdi arkadaşlar. Bu insanın bu ilişkide çok dengesi sarsılıyor olabilir. Ee, içindeki sırları, sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme amacı güttüğünü söylüyor şu an. E, anlamış ki gittiği bütün yollar aslında kendinden geçiyor ve bir yere varmak istediğinde, yani doğru yere varmak istediğinde önce kendime uğramam gerekiyormuş anladım dediği bir olgunluk seviyesinde. Burada e, yani kendini üstün görme, kibir, büyüklenme enerjisi yine geldi ya. Yani sizi mi öyle görüyor, kendimi öyle? Burada biraz muallak şeyde kaldım yani ben.
Yani kendini de olabilir gibi sanki böyle de çıkınca. Artık siz daha iyi bilirsiniz. E, duygusal, zihinsel e, uyumu yakalamakta zaman zaman zor, zorlandığını ama bunun için çabaladığını söyleyen bir insan var. Burada içe dönüş, bu içe dönüş ona bazı hayatındaki yıkımların olması gerektiğini fark ettiriyor. Bazı gereksiz insan, kişi, durum, malzeme, eşya neyse onları uzaklaştırma ihtiyacını duyuyor. İkilik içinde kalmak, kararsız kalmak. Siz bu insanla ilgili kararsız kalıyorsanız bu anlamda gurur yapıyor olabilir arkadaşlar. Seçenekleriniz varsa gurur yapıyor olabilir. Bu onun dengesini bozuyor olabilir. Kupaların kralıyla yani duygusal olarak çok hassas, size karşı duyarlı geldi. Ve eğer bu ikilik durumu varsa sizin hani başka seçenekleriniz olduğunu tam olarak full potansiyel tüm gönlünüzle onda olmadığınızı fark ediyorsa bu da onun gurur yapmasına sebep oluyor olabilir. Yani ben bir numaran olayım senin isteği burada cereyan ediyor olabilir. Çünkü sizi, size karşı çok hassas, sizi seven bir enerji geldi burada. Ama söylüyorum ki kupaların kralı hani daha çok davranışlarında görürsünüz, o şefkatinde görürsünüz, ilgisinde, dikkatinde görürsünüz. Yani öyle söz söz duya, duymakta zorlanabilirsiniz kupa, kupaların kralında. Ee, yani işitsel bir insansanız özellikle kupaların kralı sizi çok o anlamda tatmin etmeyebilir. Ama hani duygu sezgisel, sezgisel bir insansanız ve hani sezdikleri sizin için yeterli olabiliyorsa bu insanın sizinle ilgilendiğine dair pek çok işaret alabilirsiniz yani. Hani o olur muhtemelen. Ama önce bir içine dönecek, hayatında bir ayıklanma yapması gerekiyor ve sizin netleşmeniz de onun için önemli görünüyor. Çünkü bu hani onun gurura düşmesine sebep oluyor. Yani iki kişi arasında kaldıysanız, farklı seçeneğinizle değerlendiriyorsanız, kararsız kaldığınız bir durum varsa özellikle gurur yapmasına sebep oluyor olabilir. Sizi çok sevdiği için de dengesi bozuluyor. E zamanında belki kendisi de bir hata yapıp sizi dışarıda bıraktığı için e, burada muhtemelen siz de onu dışarıda bırakma ihtimaliniz var. Yani bu da e, sizi dışlamak onun en büyük pişmanlıklarından biri oldu diyor ama yani siz de ona şimdi onu yapabilirsiniz sanki. Onun korkusunda taşıyan bir insan var sanki burada. Bakalım neler söyleyecek size. Diyor ki tekrar sana dönmenin bir yolunu bulacağım diyor. Vazgeçmedim senden. Bir başınalığa o kadar alıştım ki yeni bir düzen düşünemiyorum da dedi. Akşamların sana çıkmasını istiyorum da dedi.
Ya. Her şey kontrol altında olmalı, seni ise kontrol edemiyorum da dedi buradaki insan. Peki mesajımız ne diye bakalım o zaman. İçindeki küçük ses mesajı geldi. Ay Allah'ım. Hapşırmadan aksırmadan hayırlısıyla bir bitirseydim. Bakalım ne söyleyecek. Diyor ki, içinde her zaman bir çocuk vardır. Ona saygını sesini dinleyerek göster. Onun için dans ettiğim her adımda, her ilhamda, her hayal gücünde titreşmek isteyen bu küçük kız çok tatlı ve çok da canlı. İçimdeki hayatı nasıl onurlandıracağını ve etrafımda nasıl hareket edeceğini çok iyi biliyor. O benim bedenlenmiş varlığımın özüdür. Eğlenmek için önerilerini dinlemeyi seviyorum dedi. Diyor ki gergin olmak, başkalarının iddialarını dinlemek veya topluma, aileye, mali veya mesleki yükümlülüklere aşırı uyum sağlamak sebebiyle artık kim olduğunu bilemeyecek kadar kendinden uzaklaştın. Yolda kaybolmak göründüğünden daha fazla kadının başına gelir ya da erkeğin başına gelir. Çoğu zaman memnun etmek için, başkaları için, çocuklar için, öteki için var olmaya şartlandırılmıştır insan. Ee, ve kendini unutur, yavaş yavaş kendinden, arzularından, zevk kaynaklarından uzaklaşarak kendini kaybeder. Öyle ki yön kaybı muazzam seviyeye ulaşır. Kişinin kendi kimliğini unutması derindir. Vücut stresin acısını hissedecektir. Her zaman daha fazla, her zaman daha büyük, her zaman daha güçlü baskısını hisseder ve sonra yeniden keşfetmek için kendi içine dalmak ister. Kendini iyileştir ve e, ritimlerini dinle. Bu yüzden kendini suçlamana gerek yok. Bunun yerine yaşam ve kendin üzerindeki gücünü geri alman gerekmekte. Bu kart seni hemen yaptıklarını bırakmaya çağırmak ve böylece kendini her zaman olduğun hayat oyunundaki yerini geri almak için bekleyen içindeki çocuğa açmak için sana geldi. Geri adım atmanın, günlük hayatın koşuşturmacasından uzaklaşmanın, yaşam seçimlerinin ve kararlarının doğru, doğruluğuna ikna olmak için tatile çıkmanın zamanı gelmiş olabilir. Bazen kendine geri dönmek, yolunu, sevincini bulmak ve kendini mutluluğa ve en önemli veya en çılgın hayallerini gerçekleştirmeye açmak için en iyi çözümdür. Yapmaktan var olmaya geri dönme zorluğu seni kesinlikle geçici bir rahatsızlık duygusuna sokacaktır. Çünkü kendinden kaçmak, kendini gerçekten dinleme, dinlememeni ve umursamamanı sağladığından genellikle daha kolaydır. Artık ne yapacağını bilmediğin ihtiyaçlarınla ilgilenirsin.
Bil ki doğru attığın her adım sana kendini tamamen keşfetmenin ve koşulsuz sevmenin yollarını sunacaktır. Bu yüzden şimdi kendine öncelik vermeyi seçerek kendini yaşamaya zaman ayır. Neyin titrediğini ve içindeki çocuğun neyi canlandırdığını hissettiğin anda izlemen gereken gerçek yolu da bileceksin diyor. Ay. Burada e, burada e, bir yaşam atölyesi çalışması önerilmiş. Diyor ki içinde neyin titreştiğini bulmak ve hayatının sanatçısı olmak için kendine zaman ve alan yarat. Hiçbir şey yapmasak, yapmamak can sıkıntısı yaratacaktır. Bu da içindeki çocuğu uyandırarak kendini daha iyi ifade etmesine izin veren bir duygu oluşturacaktır. Oradan yaratıcılığın ve aynı zamanda ruhunun fısıltıları gibi derin özlemlerin ortaya çıkacaktır. Bu nedenle gürültüsüz ve kargaşasız meditasyon alanları için her gün hayatından en az on beş dakika randevu al. Bu süre tekrar edildiğinde yavaş yavaş fikirlerin, hayallerin ve arzuların ortaya çıktığını göreceksin. Onları bir yere yaz dedi. Mesaj. Yani artık e, tekrar canlanmanın, kanlanmanın, hayat bulmanın vakti gelmiş senin için ve diyor ki evrensel ruh bizi yargılamaz. Yargılar insanoğlunun icadıdır. Yargı kendimizi yapay, çoğu kez idealistçe olan kusursuzluk, ahlak doğruluğu ya da gerçeklik standartlarına göre yargılarken kullandığımız kıyaslama ve hakimiyet kurma vasıtalarıdır dedi. Burada kendini çok yargılıyor olabilirsin. Karşındakini çok yargılıyor olabilirsin. Diyor ki her yaratma edimi ilk önce bir yıkma edimini gerektirir diyor. Burada da yıkılan kule de gelmişti bu insan içinde. Diyor ki hayat bilincin sonsuz dansıdır. Evet. Evet arkadaşım, umarım nihai iyiliğine olmuştur. Bana müsaade, daha fazla konuşamayacağım. İyi bak tatlı canına. Bye bye.